Merhaba, iyi akşamlar. Aygaz bir klasik oldu Aygaz'da. Şöyle bir düşen trendi var onun, onu bir göstereyim. Şu kırmızı nereden geliyor merak edenler vardır. Ta o kırmızı 2017'den geliyor. 2017'den beri düşen trendin altında seyrediyor Aygaz. Yine geldi, yine kıramadı. 12.90'larda takılıyor bakalım. Elbet bir gün kırar, yeni bir tepe yapar. Şöyle baktığınız zaman yani hiç arada bir yüksek tepe haliyle yapamadı. Oradan buraya. Uzun bir süre oldukça. Yani BIST 100'de zannediyorum 2017'den beri yok diye tahmin ediyorum. Yani Aygaz var. Şimdi Halk Bankası var. O da bayağı geriden geliyor ama o 2018 herhalde. Tekfen var. Bu tür bir düşen trendin altında kalan. O da 2019 Haziran'dan olması lazım. Valla onun dışında da hatırlamıyorum. Yani şeyde bakmam lazım. Halkbank 2018 diye hatırlıyorum. Yani en eski düşen trend zannederim. Yani yanlış bilmiyorsam Aygaz'da var. Öyle geri geri gidiyor. Yine geldi. Yine dirençte. Yani şu direnç kırılırsa Aygaz rahatlayacak. Onun için takip edilmeli. Yani bu direnç nereden geçiyor? Onu söyleyeyim, bu 13, 37, 40 civarından geçiyor. Hatta o direnç öyle 1-2 kuruşla da kırılmaz. Burada 13.50'nin üstü takip edilmesi lazım ve kapanışların 13.50'nin üstünde gelmesi lazım ki artık Aygaz bir kurtuldu diyelim. Şunları da bir kaldırayım. Son baktığım videoda bir göstermek için bir şey, dikkat çekmek için çizmişim. Olumlu şey var kısa vadede 8 günün falan üstünde, 20 günü alın burada 12.53'ün üstünde. 12.53'ün üstünde pozitif olup o düşen trendi sıkıştırması beklenebilir. Onu söyleyeyim. Onun için önemli bir destek noktası. Bütün zaten burada ortalamalar yakın birbirine, işte 12 lirada şey var. 50 gün var. Yani onun altında da 11.29'da 200 gün var. Bir yere hareket etmiyor ki ortalamaların yeri değişsin. Yani bu aynı yerde durup duran bir hisse. Yani biraz ayrılıyor 200 günden yukarı. Orada satış yiyor. Biraz geliyor böyle 200 güne. 200 gün 10 liralara 11 lira geldi mi al beni al beni diyor Aygaz. Orada alınıyor. Ondan sonra patır patır yukarıda gene veriliyor. Özel bir formasyon yok yani. Bu bir şey normalde hani tek başına baktığınız zaman kuyruklu yıldızdır. Yani bu tür akımlarda genellikle şey beklenir. Yani bu tür değil de bu biraz daha dağınık bir akım. Daha böyle hızlı bir akım olsaydı, bu arada şu siyahlar olmasaydı, çok derin siyahlar, normalde bir düşüş, yani bir o akımın bozulduğuna dair bir mumdur. Ama şu tabloda çok bir anlam yüklemek zaten böyle bir yatayda 8 günün üstünde bozuluyor, 20 güne gidiyor geliyor falan, öyle çok da bir anlam yüklemek gereksiz olur. Yani çok ben hızlı hareket eden bir trader'ım bu hayatta diyorsanız 12.80 ilk destek seviyesi ve karar seviyesi. Oranın altında da 12 dediğim gibi 53. Bugün de biraz satıcılı geçmiş. Yani bir gelmiş gene bir yoklayayım demiş şu trendi de. Yok, piyasa demiş sen bugün de yoklama.
RSI hala pozitif alanda denebilir. Yani çok eşit aslında. Buna pozitif de denmez de kendi ortalamasının ama bir tık üstünde, yine de olumlu. MACD'de yine hafif boynu bükmüş. Histogramda da bir düşüş var. Baktığınız zaman bunun dışında söylenecek çok bir şey yok. Yani gevşerse sırasıyla destekleri zaten söyledim. 12.80, 12.53, 12 lira 5 kuruş. 12 lira 5 kuruş kalırsa döner 200 güne 11.29'a bakarız. Yukarı doğru kırarsa bir onu da söyleyelim. Yani şu trendin kırılması durumunda ilk tepe 14 lira 36 kuruş. Gelir mi gelmez mi bilinmez. Önce bir trendin kırıldığını görmek lazım. Ayrıca yukarı hareketler hızlanırsa, hızlı veya yukarı hareketler olursa şu son dönemlerde AYGAZ genellikle 75'i 76'yı çok az buldu yani RSI'da. Oraya bile gelmeden 72-73'lerde bozulduğunu görüyoruz. Ama aklınızda olsun. Yani olur da bir hızlı hareket olursa şurada Aralık 2019 almayalım. Alalım hadi. Aralık 2019'da maksimum 80 görmüş. Daha geriye gitmenin burada çok bir anlamı yok. Şartlar artık değişti biraz daha. O arkadaki veriler tutmayabilir. Onun için biraz daha yakın veriye bakmakta fayda var. Ortalama olarak da 72-75 aralığında kar realizasyonuna uğruyor demek mümkün. Söyleyeceğim başka bir şey yok AYGAZ için. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Şirket özelinden bir haberim yok, onu söyleyeyim. Yani bir haber var mı yok mu bilmiyorum. Hiç bakmadım kamu aydınlatma platformu şeylerine, haberlerine. Onu da ekleyeyim. Herkese iyi akşamlar.